Çin'in orta kesimlerindeki Henan eyaletine bağlı Anyang şehrindeki ray kusuru tespit teknisyenleri Bahar Festivali'nde oluşacak seyahat yoğunluğunda yolcuların güvenliğini sağlamak için çok çalışıyor. Teknisyenler her gün sabahın erken saatlerinde Beijing-Guangzhou yüksek hızlı demiryolu boyunca yaklaşık 8 kilometrelik bölümlerde çalışmaya başlıyor. Çin Demiryolları Zhengzhou Bürosu Grubu Limited şirketinde teknisyen XİNG HEPENG: "Bugün Anyang İstasyonu'nda tespit işini yapacağız.
今天 我们在通往上安阳站进行钢 轨探伤，天气比较冷，将近零下 10度，大家伙儿要戴好棉裤，穿好 棉衣，校准好咱的仪器。
Hava gerçekten soğuk. Neredeyse eksi 10 derece. Önce sıcak kalıp makinelerini test edelim." Çin Demiryolları Zhengzhou Bürosu Grubu Limited şirketinde teknisyen GUO XİAOQİNG: "Kusur dedektörü hassas bir araçtır.
我们探 伤仪是一种比较精密的仪器，在 探伤的时候需要提前 试探伤，防 止在现场 出现漏 判和误判的 现象。
Tespitin gözden kaçmasını ve yanlış karar verilmesini önlemek için makineyi önceden test etmek gerekir." Henan eyaletinden geçen 2298 kilometrelik Beijing-Guangzhou yüksek hızlı demiryolu, Çin'deki yüksek hızlı demiryolu ağının bel kemiğini oluşturuyor. Milyonlarca yolcunun güvenliğini sağlamak için teknisyenlerin işlerine çok iyi odaklanması gerekiyor. Çin Demiryolları Zhengzhou Bürosu Grubu Limited şirketinde teknisyen He Shouchan: "Makine kusurları tespit etmek için ultrasonik dalgalar kullanıyor.
我们用的仪器 是利用探头发射超声波检查 钢轨内部的伤损，但是异常波 形稍纵即逝，只能在屏 幕上停 留一两秒钟，所以精神上 需 要高度紧张。
Ancak anormal dalga biçimi geçicidir ve ekranda yalnızca 1 veya 2 saniye görüntülenebilir. Bu nedenle işe çok iyi konsantre olmamız gerekiyor. İş zorlu ama teknisyenler buna değdiğini düşünüyor." Çin Demiryolları Zhengzhou Bürosu Grubu Limited şirketinde teknisyen He Shouchan: "Bu iş gerçekten zor.
其实 我们这 活挺辛苦的，作 业时间往 往都是在 凌晨最冷 的时候，尤其是现在水对我们要求 更严。
Çünkü çoğu zaman sabahın erken saatlerinde sıcaklığın en düşük olduğu zamanda çalışmak zorunda kalıyoruz.
但是 想到火车能够安全 平稳的从我们线路通过的 感觉，我们 受再大的苦。
Bahar Festivali, seyahat telaşı üzerimize daha fazla baskı oluşturdu. Ama trenler bizim sorumlu olduğumuz bölümlerden rahatça geçtiğinde buna değdiğini düşünüyorum." Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Çin'in Zhengzhou kentinden bildiriyor.